Herkese merhaba. Bugün masamızda çok konuşulan bir halka arz var. EcoGreen Enerji. Peki Türkiye'nin yeni yeşil devi mi doğuyor? Gelin bu işin iç yüzüne, rakamlarına ve anlattığı hikayeye hep birlikte bir dalalım.
Şimdi ekranda dev bir rakam var. yüzde yüz yirmi bir. Evet, yüzde yüz yirmi bir. Peki bu neyin nesi? Ne ifade ediyor olabilir sizce? İşte cevap geliyor. Bu rakam EcoGreen'in sadece son iki yılda, evet iki kısacık yılda yakaladığı yıllık ciro büyümesi. Bu öyle bir performans ki şirketi Türkiye'nin yeşil enerji sahnesinde artık kimsenin görmezden gelemeyeceği bir yere koyuyor. Resmen başrol oyuncularından biri olma yolunda. Peki, madem böyle bir büyüme var, o zaman ilk durağımız geldi. Büyümenin cazibesi. Yani bu işin sırrı ne? Bu genişlemenin arkasında neler yatıyor? Gelin bir bakalım.
Rakamlar konuşsun o zaman, değil mi? Bakın şimdi iki bin yirmi birde yaklaşık iki yüz kırk altı milyon lira olan ciro, hop iki sene sonra bir nokta iki milyar liraya fırlamış. Neredeyse beşe katlamış. Bu, bir şirketin pazarında ne kadar agresif büyüyebileceğinin, nasıl bir iştahla pazar payı kapabileceğinin adeta canlı kanıtı.
Şirketin sloganı da zaten bu vizyonu çok güzel özetliyor. Doğamızın gücünü enerjiye dönüştürüyoruz. Yani diyorlar ki biz sadece bir elektrik şirketi değiliz. Biz bu ülkenin geleceğinin, o yeşil dönüşümün bir parçasıyız. Kendilerini böyle konumlandırıyorlar. Ama bilirsiniz madalyonun her zaman iki yüzü vardır. Her parlak büyüme hikayesinin de ödenmesi gereken bir bedeli olur. O zaman şimdi anlatının biraz daha karmaşık tarafına geçelim ve bu bedelin ne olduğuna bakalım. İşte hikaye tam da burada ilginçleşiyor, hatta biraz ters köşe yapıyor. Cirolar adeta uzaya fırlarken kâr marjlarına bir bakın, iki bin yirmi birde yüzde elli bir nokta beş gibi müthiş bir seviyedeyken iki bin yirmi üçte yüzde yirmi üç nokta dörde, yani resmen yarı yarıya erimiş. Ekranda gördüğünüz bu çelişki işte tüm hikayenin kilit noktası.
Hmm, peki bu marjlar neden böyle sıkıştı? Bu düşüşün arkasında yatan sebep ne? Cevap, şirketin aslında iki farklı motorla, iki farklı kimlikle çalışmasında saklı. Düşünün, bir yanda I P P yani bağımsız güç üreticisi kimliği var. Kendi santrallerini kuruyor, oradan elektrik satıyor. Bu kâr marjı yüksek, daha stabil bir iş. Ama diğer yanda bir de E P C yani mühendislik, tedarik, kurulum kimliği var. Yani başkaları için anahtar teslim güneş santralleri yapıyorlar. Bu iş çok hızlı ciro getiriyor ama kârı o kadar tatlı değil. İşte o gördüğümüz patlayıcı büyüme daha çok bu ikinci, düşük kârlı motordan geldi, haliyle de tüm şirketin ortalama kârlılığını aşağı çekti.
Ve işte halka arz tam da bu denklemde bir reset tuşu gibi, bir çözüm olarak sahneye çıkıyor. Şirket için bu hamle adeta tamam, çok hızlı büyüdük, şimdi bu büyümenin yarattığı finansal baskıları temizleyip yola daha sağlam devam edelim demek. Yani bir nevi yeni bir başlangıç. Peki bu halka arzdan gelecek taze para nereye gidecek? İşte bu grafik bize her şeyi anlatıyor. Gelen paranın yüzde elli ile altmışı, yani aslan payı doğruca borçları kapatmaya gidiyor. Bu ne demek? Bilanço temizleniyor, risk azaltılıyor. Geriye kalan yüzde kırk ellilik kısım ise doğrudan yeni yatırımlara, yani şirketin bir sonraki büyüme dalgasını finanse etmeye ayrılmış. Burada çok ama çok kritik bir detayın altını çizmek lazım. Bu bir birincil halka arz. Ne demek bu? Yani toplanan paranın tek bir kuruşu bile mevcut ortakların cebine gitmiyor. Paranın yüzde yüzü tamamı doğrudan şirketin kasasına giriyor. İşte bu, potansiyel yatırımcılar için her zaman çok güçlü ve pozitif bir sinyaldir. Yani özetlersek, bu halka arzın yapısı aslında kurucunun kendi şirketine olan güveninin bir beyanı gibi. Ben para alıp çıkmıyorum, tam tersine şirketin geleceğine yatırım yapıyorum. Riskli borçları temizleyip yeni yatırımlar için sermaye yaratıyorum diyor. Bu gemiye yeni binecek ortaklara verilmiş çok net bir mesaj. Güzel. Peki bu hamlelerle EcoGreen, Borsa İstanbul'daki diğer enerji oyuncularının yanında kendine nasıl bir yer bulacak? Şimdi gelin resmi biraz daha genişletelim ve pazardaki konumuna bakalım. Bu tablo aslında her şeyi çok net ortaya koyuyor. Halka arz sonrası yaklaşık beş nokta altı milyar liralık bir piyasa değerinden bahsediyoruz. Şimdi bunu sektörün devi yaklaşık yetmiş iki milyar liralık Enerjisa'nın yanına koyduğunuzda EcoGreen'in ne kadar daha küçük bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Ama bu bir eksiklik değil, aksine tamamen farklı bir yatırım hikayesi sunduğunun da bir göstergesi. Kısacası, EcoGreen'e yatırım yapmayı düşünen birinin şunu bilmesi lazım. Bu bir Enerjisa değil, yani devasa, istikrarlı, düzenli temettü veren bir şirket değil. Bu, enerji sektörünün içinde küçük ölçekli ama yüksek büyüme vaadi olan, daha dinamik ve evet, doğası gereği daha riskli bir büyüme hikayesi. Peki tüm bu anlattıklarımızı bir potada eritelim ve sonuca gelelim. Yatırımcı için karar anı. Yani masadaki iki farklı senaryo ne? Boğalar ne diyor, ayılar ne diyor? İşte hikayenin iki farklı okuması tam karşınızda. İyimserler yani boğalar diyor ki biz burada halka arzla bilançosunu pırıl pırıl yapmış, bir sonraki büyüme hamlesi için fişeği takmış, çevik bir enerji oyuncusuna yatırım yapıyoruz. Diğer tarafta kötümserler yani ayılar ise şöyle bir uyarıda bulunuyor. Bir dakika, bu göz kamaştıran büyüme karlılıktan feragat ederek borçla finanse edildi. Şimdi gelen taze para da büyük ölçüde geçmişin yaralarını sarmak için kullanılıyor.
Ve sonunda tüm analizler, tüm tartışmalar gelip tek bir can alıcı soruya dayanıyor. EcoGreen bu baş döndürücü büyümeyi sürdürülebilir ve sağlıklı bir karlılığa çevirmeyi başarabilecek mi? İşte bu sorunun cevabı hem şirketin hem de ona yatırım yapacak olanların geleceğini şekillendirecek.